Gitti daha bana o zaman kaç kaç. Git demirleri yavaş yavaş senin ortada değilsin var oğlum, sen ortada değilsin sen. Bırak çocuğu bırak sürdürsün bu çocuğu. Gitti, gitti o çocuk. Sen orada değilsin lan sen orada. Sen orada değilsin lan sen.
Amına koyayım yere bakmadı ki.
Sen orada değilsin lan sen orada değilsin lan. Daha yolda yürümeyi biliyor. Ya gitti. O kadar dönemezsen o kadar. Sen bir harikasın çocuk. Sen bir harikasın ya. Ha sen telefona ne diyorsun?
Yakmışım lan bir yıl bitmişim hadi.
Bir de telefona bak. Hop.
Bir Ana iki iki dakika elli beş.
Hop. Bak aa, gidiyor gidiyor kardeşim gidiyor.
Aha lan. Aha Adana.